Ne yapıyorduk? Bir adım alıyoruz. Hop. Evet, işte bu. Kalk. Hop. Evet. Pozisyon. Hop. Evet. Kalk. Geri git. Hep geriden. Evet. Hop. Evet. Hop. Güzel. Kaçırma. Geriden. Hep geriden. Hop. Evet. Bekle. Hop. Evet. Güzel. Hop. Evet. Bravo. Hop. Evet. Hop. Güzel. Hop. Evet. Hop. Bekle. Pozisyon al. Pozisyon alırken elimiz böyle bak. Eller yanda olmaz. Saniyesiyle kaybedersin. Hep elimiz bu. Evet. Eller böyle diyorum, sen ne yapıyorsun? Bak ben elimi görüyorum bak. Görüyor musun bak? Göz ucuyla bak. Hah. Şimdi 10 numara oldu. Eller böyle. Evet. Hop. Güzel. İşte bu. Evet. Hop. Bravo Arda. Hop. Hop. Güzel. Hop. Güzel oldu. Güzel. Haydi. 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 Hop. Evet. Hop. Güzel. Hop. Evet. Sona gidiyoruz Arda. Hop. Evet. Öne doğru. Geri. Öne doğru. Hop. Evet. Dinlen Arda. Hop. Evet. Dinlen. Evet. Diğer kaleciler gelsin. Hoş geldin abi.